Kasap Hacı Mevlüt Dalbul anısına düzenlenen Oyun Kuşu Güvercin Yarışması'nın kupa töreni düzenlendi. Törende dereceye girenlere kupaları verildi. 2022 Oyun Kuşu Güvercin Festivali Kasap Hacı Mevlüt Dalbul anısına düzenlendi. Zırhlıoğlu Pasajı'nda düzenlenen törene Elazığ ve çevre illerden birçok güvercin sever katıldı. Elazığ Oyun Kuşu Meraklıları Derneği Başkanı Baha Özbek düzenlenen festival hakkında bilgi verdi.
2022'de bir derece yapıldı. Şu anda yok, 2021'de yapıldı. 2022'de de şu anda 3 tane arkadaşımız derece aldı. Bu demektir ki Elazığ'da çok güzel bir çalışma var. Gerek yönetimiyle gerek hakem heyeti arkadaşlarımızla çok güzel adaletli bir çalışma katılımı olduğu için de çok güzel katılımlar oluyor. Hatta il dışından Malatya'dan, Diyarbakır'dan da arkadaşlarımız bu festivallere katıldılar. Kendilerine başarılar diliyorum. Yönetimdeki ve hakem arkadaşlarımızın hepsine de emeklerinden dolayı teşekkür ediyorum.
Festivalde Elazığ'dan Yaşar Karaman ve Fethi Şahin birinci, yine Elazığ'dan Hüseyin Ersöz ikinci olurken Malatya'dan Emin Ekrem ve Fatih Akbulut da üçüncü oldu.